Bu gece büyük gece. Amanın. Koltuk altlarımdan mı geliyor? Ah. Bu tüm kokumu giderir. Tamam. Her an gelebilir. Zamanı geldi. Gir bakalım şuraya ufaklık. Geliyor. Hey! Ha, selam. Hayatım, inanamayacaksın bugün. Ah, şu tatlını yesene. Tamam, bugün ofiste. Amanın. Eyvah, onu yutmadı değil mi? Ne? Yüzüğü görmedin mi? Oh, tatlının içine koymuştum. Aa, bu iyi olmadı. Hayır. Kolyen. Ne? Ay, yok bir şey. Bekle. Şu küçük saç düzleştiriciyi görüyor musun? Mumlu kağıtla kapla ve içine boncukları koy, bastır. Vay canına, çok havalı. Şimdi tek parça halinde çıkar ve kalın bir kaleme sar. Şimdi sertleşti bak. Betty? Ne? Aa, beni dünyanın en şanslı erkeği yapar mısın? Benimle evlenir misin? Aa, ay. Ne? Aa, selam canım. Kurtlarını dökmeye hazır mısın? Hey! Ah, pardon. Ay! Ha, bir dakika. Torunumda bunlardan var. Tek gereken bir silikon tabancası ve eğlenceli renkler. Doldurabildiğin kadar çok çukuru doldur. Güzel. Şimdi hepsi hazır. Yani neredeyse. Denemek ister misin? <laughs> Al bakalım. Aa, tam uydu. Bayıldım. Teşekkürler. Hadi gidelim. Ay! Düştük ve kalkamıyoruz. Püh, aa. Selam. Aa, bir adam mı? Buyurun. Bakalım bu konuda ne yapabileceğim. Tamam. Ne görüyorsunuz? Kartlara bakalım. Aa, çok havalı. Peki. <laughs> Merak etme, kristal küre her şeyi söyler.
Bana aşkın anlamını söyle kristal küre. Aa, bunun olması normal mi? Ah, ah, neler gördüm neler. Ay, ben gitsem iyi olacak. Bir dakika. Bir şeyleri anlıyorum. Evet, budur. Biraz epoksi reçine al ve içine kırmızı gıda boyası kat. Sonra iyice karıştır. Ne güzel değil mi? Sonra istediğin bir kalıba dök. Sertleşince çıkarabilirsin. Ama daha işimiz bitmedi. Kolye hazır. Bak. Ah, buna bayıldım. Çok güzel. Vay canına. Ah, beni beğeniyor mu yani? Teşekkürler. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Hadi gidelim. Ofiste yine sıradan bir gün. Ay! Bunu sen al. Bekle. Hayatım, tek aşkım sensin. Evet, haklıymışım. Patlamış mısır harika. Nerede bu? Nerede ya? Belki yastıkların altındadır. Sen ne yapıyorsun? Üzerime yastık atmayı kes. Bacaklarının altına bakayım. Ah, yararı yok. Her yere baktım. Senin derdin ne? Küpemin tekini kaybettim. Bulamıyorum. Bu yapraklar ona benziyor. Biraz bekle. Bunu tam senlik hale getireceğim. 3 boyutlu kalem yine imdada yetişir. Bu yeşil çok hoş. Pırıltılı olmasına bayılıyorum. Yaprağın diğer yanına geçelim. Gerçek bir yaprağın üstünden gitmek eğlenceli. Şimdi bitti. Yaprağı çıkaralım. Neredeyse gerçek bir yaprak gibi görünüyor. Şimdi küpe kancalarını takalım. Güzel. Bir tane daha yapalım. Artık takmaya hazırlar. Bak sana ne yaptım. Al. Ha, çok hoş. Bir deneyeyim. Nasıl görünüyorlar? Harika. Yaşasın. Aman tanrım, bunlara bayıldım. Gerçek yaprak gibi görünüyorlar. Çok güzeller. İşte bak, artık endişelenmene gerek kalmadı. Hey, şu müthiş şeylere bak. Bu kelebek tam bana göre. Ama niye bununla yetineyim ki? Yani sonuçta parmaklar niye var ki? Cidden müthiş görünüyorsun. Peki ya ben? Bunu ben yaptım.
Bu biraz daha havalı. Biraz fazla sanırım. Bu işe yarar mı acaba? Of, niye deniyorum ki? Bir dakika. Buldum. Tabii ya. <laughs> Şu kalbi gördün mü? Silikon kalemiyle çevresini çiz. Ben kırmızı seçtim. Şimdi içini doldur. Sıradaki bir taç. Tam kraliçelere göre bence. Ay şu çiçek ne hoş. İstersen farklı renkler kullanabilirsin. Hadi yaprakları dolduralım. Mükemmel. Bunun ne olduğunu merak mı ediyorsun? Bu parmağının çevresine gelecek kısım. Şimdi yaptığın kalbi hatırladın mı? Üstüne biraz silikon sık. Ve halkayı üstüne yapıştır. Bak nasıl takılar yapıyorsun. Muhteşem. Buna inanabiliyor musun? 4 tane el yapımı yüzük. Ha? Onları da nereden buldun? Versene. Bunlar çok değişik ya. Şunu deneyebilir miyim? Bayıldım yüzük kardeşliği. Sınıf arkadaşınla zevkleriniz benziyor. Ama bu soruna yol açabilir. Görüşürüz. Hemingway bayağı ilginçmiş. Ne? Bunu koyduğumu hatırlamıyorum. Ben pompon kız değilim ki zaten. Ha bir dakika, bu benim sırt çantam mı? Bu bana harika bir fikir verdi. İsmini yaz ve dış hatlarını sıcak silikon kalemle çiz. Ben balon gibi eğlenceli harfler seçtim. İstediğin renkleri de kullanabilirsin. Gizli noktaları unutma. E'nin çevresi gibi. Şimdi sıra renklerde. Harflerin daha iyi görünmesi için çizgileri farklı yönlerde çek. Ve her çizginin sonunu daha belirginleştir. Sonra çerçeve ve zincir gelsin. Şimdi de yanlış çantayı al da görelim. Ha? Bu benim adım değil. Madison. Teğet geçti ha. İsim etiketi kurtardı. Yeterince güzel değilsin, git. <laughs> Kendimi çok çirkin hissediyorum. Bu kadar kötü olmak zorunda mıydı? Git dedim. Ha, bu iyi işaret değil. Ah, merhaba. Ha? Gideyim mi?
Anladığımdan emin değilim. Ha, seni görmemişim. Gel. Peki. İşte portfolyom. Buyurun. Ha, çok ilginç. Gözler güzel. Hiç fena değil. Üstelik bu tuhaf açıya rağmen. Ama genel olarak sıkıcı. Hayır. Ha, peki. Git. Of ya. Şu kumaş desenlerine bak. Demek bundan hoşlanıyor öyle mi? O zaman işleri ilginçleştirebilirim. Şöyle bir desenle başla. Dur. Şimdi zıt bir renkle yeni bir desen çiz. İlginç görünüyor değil mi? Ama daha işimiz bitmedi. Bu renkler gerçekten birbirine uyuyor. Ve bitti. Neredeyse yani. Pardon. Yeni resimlerle geldim. Ha, yine mi sen? Bana güvenin. Bu resimleri beğeneceksiniz. Aa, seni sonra arayacağım. Ha, bunlar gerçekten farklı. Tam ajansların aradığı türden. Hoş geldin. Ha, çok güzel. Buna inanamıyorum. Artık bir modelim.